Selamünaleyküm arkadaşlar.
Ehlen ve sehlen.
Yine bomba bir video geliyor.
Bomba patlatıyoruz.
<laughs> Bombayı. Evet arkadaşlar, Elazığ'dan gelen kuşlarımız var. Şöyle bol miktarda. Birazdan kutu açılımıyla sizlerle tek tek paylaşacağım.
Bunun kapağı nerede?
Çok kaliteli kuşlar var. Bu da Erkin abimiz. Erkin abi Bursa Otogar sevkiyat sorumlumuz.
Yok la yok.
İşin gücün rast gelsin abi. Evet arkadaşlar, birazdan kankalarımızı sizlere sergileyeceğim. Arkadaşlar Ertuğrul abi biraz böyle tedbirli gelmiş. Belgelerle göndermiş kuşları. İşte kafes kuşları yetiştiricileri falanlar filanlar. Şimdi kutuları da öyle bir bantlamış ki arkadaşlar. Açmak yani tam bir işkence. Ertuğrul abi sana selam olsun buradan. Yeah. Yavaş yavaş açabilirsek. İki kutuyu birleştirmiş. Korkuyorum kuşları keseceğim diye. Ertuğrul abi bu kadar bantlayacak ne vardı ya? Heh, maşallah maşallah. Bakalım neler çıkacak. Ya Allah bismillah. Şunu şuraya bırakayım. Şuradan başlayayım. Aa, sürpriz var. Bismillah. Gel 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 gel. Gel. Bismillah. Gel. Günün ilk kuşu şöyle gösterelim kankamız. Mantolu, yelesi melesi muhteşem. Zaten Ertuğrul abi boş kuş bakmaz arkadaşlar. Buradan Elazığlı dostlara, abilere selam olsun. Bakayım eşi burada mı? Bunun eşi bu kafeste değil. Ondan sonra neler varmış? Çıkartalım yavaş yavaş abi. Şöyle bir tane rahibe gördüm, dişi. Bunun erkeği diğer kutuda olması lazım. Sakin ol dostum, sakin ol. Sakin ol. Şöyle balina var arkadaşlar, siyah. Şöyle onu da salalım yavaştan. Kankalarım yavaş yavaş çıkartayım. Sarı kapaklı bango. Eşi birazdan çıkar bunu. Tabi buralardaysa biraz karışık koymuş bunları. Balinanın eşi çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Heh, maşallah. Sen de çek. Sakin. Kar yağışı esnasında video çekiyoruz arkadaşlar. Bu arada evet, yine hiçbir yerde olmayan kuşlardan bir tanesi arkadaşlar gördüm. Bu Polonya leyleği diye geçiyor arkadaşlar. Yüksek uçucu. Şuraya bir salayım. Şöyle tipini, şeklini, şemalini bir görün. Canavar gibi kuş. Onun eşisi de burada. Şöyle gagalara bir bakın arkadaşlar. Boynu falan uzun, yüksek. Hoppa. Şöyle gösterelim.
Bunlar Polonya leyleği diye geçiyor arkadaşlar. Yüksek uçucu aynı zamanda. Rahibenin eşi de çıktı. Yerdeki rahibenin eşi arkadaşlar. Bu da. Alalım. Hop. Evet. Kırmızı kuyruk, sarı kuyruk, Rostovlar. Evet, yine güzel, kaliteli bir takım. Şöyle göstereyim. Buradan Sunay Hüseyin abimize de selam olsun. Şöyle gösterelim. Dişi kırmızı kuyruk. Erkek sarı kuyruk arkadaşlar. Rostovlar. Gel gel gel. Tamam, sakin. Erkek kırmızı, sarı dişi. Evet. Maşallah. Şöyle koç gibi bir tane Lahor. Ya bu kuşlar, bu Lahor dişiye benziyor ama bunlar genelde dişi diyoruz. Sonradan erkek gelebiliyor. Evet. Şöyle güzel bir omskimiz var. Ay maşallah. Elinde göstereyim. Bu da deniz atı gibi. Bunu da salalım yere. Yerde gözleri. Birinci kutumuz bitti arkadaşlar. Diğer kutuyu açalım. Evet arkadaşlar, ikinci kutumuzu açmaya başladık. Bir tanesini yolda açtım. Çok kuş vardı onun içinde. Ulan bıçak da büyük. Şöyle yapayım. Buradan çıkartmaya başlayalım. Oo. Az önceki kankamın eşi arkadaşlar. Nerede o? Heh. Bu dişi belli. Ay maşallah. Şimdi kankamın eşini de alayım. Şöyle bir göstereyim. Şurada. Heh, şöyle bir yelelerini, melelerini bir görün. Sonra bu kankamdan yine var. Kaliteli mantollar. Evet. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Bu da. Ah. Şöyle bir. Gel bakalım yerine in sen de. Tabii bitti mi? Bitmedi. Bizde kalite bitmez. Azalır. Ertuğrul abi eline emeğine sağlık. Çiçek gibiler. Bu da sarı. Herhalde bir takımı sarıyla kırmızı eş. Bir takımı da ay maşallah bitmedi. Uy, Lahor. Bir tane sarı. Gel gel gel. Tamam kanka, acele etme. Gösterirsin aga. Gel gel gel. Evet. Balonlar geldi arkadaşlar. Gel bakalım, gel bize gel. Heh, şuraya koyalım. Bu arada haldır haldır kar yağıyor. Arkadaşlar bu kuşlar son Çorlu Festivali'nde yarıştı arkadaşlar. 4. ve 5. geldiler. Şöyle bırakalım. Ertuğrul abimin bilezikli yavruları arkadaşlar bunlar.
Sarı Lahor'un eşi arkadaşlar bu da. İri bir jumbo boy Lahor. Şöyle gel gel gel. Sakin sakin. Kuşlar. Gel sakin. Heh. Eşi orada. Değil mi? İnşallah dişi fazladır. Bu da dişiye benziyor arkadaşlar. İnşallah fazladır. Dişi bekleyen abilerim fazla. Lahor'larda onlara da bakacağız. Bu da güzel bir Lahor yine. Sakin dostum. Bitti mi? Kutu bitti ama devam bitmedi arkadaşlar. Şimdi devamını göstereceğim yavaş yavaş. Oo, maşallah maşallah. Gel. Bu posta. Var mı başka? Uhu, bir tane daha buldum. Sanki. Abi çok kalabalık burası. Beyaz posta. Dişi. Şöyle bangoları çıkartayım abi. Çünkü bayağı bir yer kapladılar. Önce beyazlardan başlayalım. Hop. Sakin ol. Şöyle bir çift sepet kuyruk var arkadaşlar. Yine güzel. Birinin kuyruğu mavi. Maşallah göl kuyruk. Onu da yanına salalım. Bangolardan devam ediyoruz. Şöyle ıslatmadan çıkartmam lazım diyeceğim ama bayağı ıslattık. Şöyle yine bangoları sırasıyla çıkartıyorum arkadaşlar. Hemen yem vereceğiz hayvanlara. Sonra yerlerini alacağım. Hepsi güllü. Hop. Bu arkadaş kara kuyruklardan arkadaşlar. Şöyle gösterelim yine. Hop. Fazla arkadaşlar serbest olalım. Postanın eşi arkadaşlar. Muhtemelen. Burada da bir çift rahibe daha var arkadaşlar. Siyah rahibeler. Şöyle göstereceğim. Bunlar diğerlerinin muhtemelen yavruları arkadaşlar. Gençler bunlar. Mavi kapaklı bir bango. Gel gel gel. Şşt, sakin dostum. Yine güllü bangolardan. Bilezikli.
Mavi kuyruk güllü bango. Arkadaşlar bu arada emek veriyoruz. Yağmur, çamur, kar dinlemiyoruz. Sizleri videosuz bırakmamak için elimden geleni yapıyorum. Günlük paylaşımlar yapıyorum. Sizlerden de tek isteğim bize destek olun arkadaşlar. Beğeni, yorumu hiçbir zaman eksik etmeyin. Yine güzel bir bango. Arkadaşlar hayvanları yemleyeceğim. Sizden ricam dediğim gibi yorum beğeniyi eksik etmeyin. Şöyle Hakan'ım hemen yemi getir abi. Hayvanlar bir doysun. Gösterelim şöyle biraz karanlık. Bursa'da felaket bir kar yağışı var arkadaşlar. Lapa lapa deyim yerindeyse kar yağıyor. Ay maşallah. Bu kuşlar 1-2 gün durduktan sonra kendilerini gösterecek. Bilginiz olsun. Maşallah mantollara. Bunlar da bu kankalarımız.